Üçüncü gün yirmi yedi kilometre. Dördüncü gündeyiz. Dördüncü günü sıfırladık. Vize, Ayasofya'sı, Uğurkan Erez'in Parkı, Roma Tiyatrosu artı artı iki tane artı cami. Günaydın. on bir Temmuz, on bir Temmuz bayramın üçüncü günü, Edirne İstanbul bisiklet turu ve gezisinin dördüncü günü saat yedi buçuk. İstanbul'a yüz altmış diyor. Vize on sekiz. Ee, burada arkada bıraktık. Kırklareli tabelası yazıyor. kırk kilometre. Pınarhisar'ı arkada bıraktık. sekiz kilometre. Edirne'den geldik. İstanbul'a Allah nasip ederse, inşallah kısmetse evimize, yuvamıza doğru gidiyoruz. Hedefimiz, amacımız, eşimiz, dostumuz, arkadaşlarımız, evimiz, yuvamız. Şimdi Vize'ye gelirsen, Roma Antik Tiyatrosu'nu görmek istersen, Ayasofya'yı da merak edersen, çorba içmeden gidiyor musun? Yani hakkım kalır sende. Bu turu yaptık, bu videoları çektik. Sütlacını da ye. Kazandibi var, sütlaç var. Ne kadar mı? Sudan ucuz. Şimdi şu Uğurkan Erez'in. Allah razı olsun. Binler. Şimdi burada Avrupa diyor, Bulgaristan, Türkiye diyor. Kaldırımlar yapılmış, dubalar koyulmuş. Böyle iki yüz, iki yüz bin euro falan diyor. Projeler yani yapılmış. Uğurlar olsun.
Evet, buraya geldik. Ee, Vize. Vize Kalesi. Sonra sevgili sayın seyirciler diye başlarlar. Belki de ana! <laughs> O ne lan? Kalenin ön tarafı sağlam duruyor. Arka tarafı boşalmış abi, yıkılmış bitmiş yani. Kaleler bu durumda. Şimdi dün bahsetmiştim ben, camileri çekiyorum, şöyle oluyor böyle oluyor. Al sana Efes Antik Tiyatrosu işte falan filan yerler işte. Böyle bir şey işte. Vay taşa bak, kaya ne güzel koymuşlar. O kemerler falan filan, tamam. Zamanında adamlar bunu yapmış. Bizim atalarımız da sana Ayasofya'yı yapmış, Sultanahmet'i yapmış. İyi seyirler. Böyle geliyorsun, bakıyorsun. Vay diyorsun be, kaleye bak. Kale değişikmiş. Ben böyle fazla zorlamıyorum. Ay böyle konuşayım, ay beni sevsinler, ay daha olsun. Yok, hayır. Rahat. İşte böyle içeriden. Vay be. Şuraları oymuşlar böyle. Buralarda, buralarda bir şeyler varmış. Böyle değişik yani. Bu hizada böyle bir delikler var yani. Geldiğinde o manzaradan bakmadın deme. Gelirsin yüksek bir tepeye, manzaraya bakarsın, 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 bakarsın.
Biz klişe değil, klişe istemiyoruz, sevmiyoruz. Sıradanlık hoşumuza gitmiyor. Biz bulunmayan elmasın derdindeyiz. Taştan altın çıkarmanın hevesindeyiz. İnsanlar Antalya'ya gidiyor. Gitsin. Avrupa'ya da gitsin, Amerika'ya da gitsin, dünyaya da gitsin. Ama ben belki de görmedim, gözüme takılmamış olabilir. Vardır, internete koymamıştır. Mutlaka da gitmiştir yani, Edirne'den gitmiştir. Bizim bu bizim videolarımız Edirne'den İstanbul'a gidilir mi? Niye gidilmez? Yürünür mü? Adam yürüdü, sen pedal basabilirsin. Senin gücün yerinde. Adam güçsüz. Allah ağzına diline vermiş, dizinden bacağından almış diyelim. Ee, görünürlük önemli. Bugün bayram dönüşleri olduğu için üçüncü gün, dördüncü günlere falan denk geleceğiz. Üçüncü gün bayramı bugün. Ee, görsünler bizi. Bazen istemiyoruz, görünmek istemiyoruz. Ya işte köylü bakıyor, merhaba diyor, nereden geldin diyor, nerede yattın diyor. Biz bunları samimiyetle, içtenlikle ve <clears throat> fazlasıyla cevap veriyoruz. Zaten konuşma, muhabbet, sohbette cevapların ve konuşman, muhabbetin açıksa ve uzunsa adam sana soru sormuyor. Ha diyor, bunda diyor bir şey yok diyor. Ha, bunda bir şey olanlarda ise zaten etrafta polis dolaşıyor, jandarma dolaşıyor. İnsanlar sana soru soruyor yani ne yedin, nerede kaldın, nerelisin, ne iş yapıyorsun? Bunları fazlasıyla ver ki adam rahatlasın, merak etmesin. Ha bu illaki o köylü bu köylü birbirini tanıyabilir, tanır da. Sen burada dersen ki ben Avcılar'da oturuyorum, öbür tarafta Bayrampaşa'da oturuyorum, başka bir yere gittiğin zaman da Kadıköy'de oturuyordum. Sen bunu böyle yap. Ben de merak ediyorum. Sonra ne olacak acaba halin?
Net, net, berrak, şeffaf, açık, temiz bir şekilde yoluna devam ediyorsun. Yatıyorsun, kalkıyorsun, yemeğini yiyorsun. Hedeflediğin yere umarım ve kesinlikle varacaksın. Bu rota, tur seni bekliyor. Nadir insanlar bunu yapıyor. Çoğunluk ne yapar? Çoğunluk ne yapar? Çoğunluğun yaptığı zaman ve mekanlarda, yollarda yapar. Burası sıra dışı bir yer. Farklı, nadide, ince, kıymetli. Ve bütün tur yapanlara selam olsun. Ya bunlar geziyormuş. Dediler ki sen nereden?
Sen fotoğrafını çekelim mi?
Nasıl yapıyoruz abi?
Sen fotoğrafını çekelim mi?
Çekelim abi.
Sen uğraş.
Siz hangi gruplardansınız?
Abi biz Lüleburgaz'dayız.
Kırklareli, Lüleburgaz güzel, çok güzel.
Abi özgürüz. He.
Özgürüz.
Özgürüz abi biz.
Özgürüz.
He.
İsim neydi abi?
Bak benim, bak benim yazıyor bak.
Mevlüt Kaptan. Ahmet Murat.
He.
Soyadı Murat mı abi?
Evet.
Benim Gökhan.
Gökhan. Forma başka olabiliyor.
Yani bu abimiz.
Kaç yaptın abi? Mesela bir günde yaptığın kilometre?
En fazla yüz doksan.
Güzelmiş.
He.
yüz seksen.
yüz seksen.
iki yüz otuz.
iki yüz. Yardım ama böyle hani bacaklar, kıç, baş.
Hiç benim için sorun değil.
Yok bize göt ağıracak göt yok.
Sıkıntı yok diyor. O da yok zaten.
Yok.
Yok tamam.
Ağıracak göt yok.
Tamam çok güzel. Ya, ağlayacak mı ağrıyacak mı?
Ağıracak, ağlayacak.
Ağrıya kadar gider isterse diyorsun yani.
E, ben doğu besliyim zaten. Akıllı ol kendine bak.
Yok.
<laughs>
Ee, kilo kaç?
Ha? elli iki.
elli iki vay be.
elli yedi.
elli yedi.
altmış üç falan.
altmış iki, ben de yetmişlerdeyim abi.
E tabi boyuna göre normaldir.
Evet, İstanbul'dan selamlar.
Normaldir boyuna göre.
İstanbullu bütün gruplar çiçekler alıyoruz böyle. Hava bastık. Ben geçiyordum, baktım bisiklet var dedim. Bisiklet var ama niye böyle bunlarda siyah bir şeyler var? Dedim bir çekim yapayım, hatıramız kalsın falan. Siz nereden geldiniz mi diyelim, nereye gideceğiniz mi diyelim?
Biz İstanbul Bostancı'dan çıktık.
Heh.
Ee, şu anda İğneada'ya gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, İğneada avcıları. Samanlıkta iğneyi bulmuşlar.
İğne arıyoruz abi.
Ee, bugün mü çıktınız abi?
Evet evet sabah çıktık.
Ben dört günden beri Edirne'den gelemedim buraya. Siz ne kadar mübarek insanlarsınız ya. Lan enayilik abi, al bisikletten seksen milyara, pardon yüz seksen milyara, olmadı olmadı <laughs> yetmiş beş milyara falan, otuz milyara falan. Çantayı koy. Bizimkisi yalandan kırk elli kilo, otuz beş kırk civarı falan. Yok yok tişört al, yok yağmurluk al, yok altın al, yok üstünü al.
Ev gibi.
Anasının iki tane pompan al, bir tanesi bitti zaten.
Sizin yolculuk nereye?
Ev, ev aldık abi biz. <laughs> Bizde bisiklet var, bizde kamyon falan var. Ya ben Edirne'den geldim de otogardan Edirne'ye vardım. Bir yol. İstanbul! Bekleme, gelmeyeceğim. Tabii ki geleceğim inşallah. Şimdi iyisi var, kötüsü var. Ee, kulaklıklar. Trafik yoğunluğu var, gürültü var. Motive olman gerekiyor, hırslanman gerekiyor, pedalı çevirmen gerekiyor. Çok hoşuma gitti, çok iyi geldi. Ee, kulaklıklar, tek kulaklık yetmiyor. Aa, burada bir tane kangal çıktı. Ee, tek kulaklık gürültüyü kesmiyor yani. Ha, diyeceksin ki iki kulaklıkla da ben neyi duyuyorsun? Duyman senin bir şeyi fark etmiyor ki. Adam zaten dibinden gidiyor. Adama böyle el kaldırıyorsun. Diyorsun git öbür taraftan git diyorsun. Adam seni bu komutunu, bu ricanı kabul ediyor ve senden uzakta gidiyor. Yani her arkandan gelen araca buradan git, buradan git demek de kolay değil. E, ayna kontrol yapman gerekiyor. E, o yüzden e, müzik güzeldir, ayna güzeldir. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Dedik ki manda gibiyiz maşallah. Böyle bisikleti sürüyoruz, ağırlıklar. Bir daha buradan gelir miyiz, geçmez miyiz belli olmaz. Buradan gelmişken bir manda yoğurdu seviyorum ben. Bir yiyelim bakalım. Size afiyet olsun. Yollar güzel. Saat bir buçuk, otuzuncu kilometre. Çıkın çıkın gelin. Ama siz gelmek istemezsiniz. Geldiğiniz zaman memnun kalırsınız. Güzel, güzel, güzel. Vize'den Saray'a doğru gidiyoruz. Vize'nin reklam tabelalarını gördük. Şehirdeki tanıtım tabelasını gördük. Kısmetse Saray'ın tabelasında fotoğraf ve video çekileceğiz. Bayramın üçüncü günü, turun dördüncü günü. Yeter artık, tekrarlama! Saat iki buçuk, otuz sekizinci kilometredeyiz. Saray, buyurun hoş geldiniz. Wow.
Evet, buraya kadar geldik. Bunu gördük. Devamı da gelir elbet. Hadi iyi şanslar. İyi akşamlar.